Şimdi bu tip sorularda e, yuvarlak hesap değil de, yani yuvarlak kümelerden değil de şöyle yapmamız lazım. Bayan, işte bay, sonra şuraya üniversite mezunu, şuraya ilkokul mezunu. Buna göre tabloyu doldurmaya çalışacağız. Şimdi benden bana söylüyor, şöyle söylüyor, diyor ki okuyan bayanların sayısı okumayanların iki katıymış. O zaman okuyanlar iki x'e, okumayanlar x olacak. Bu birinci hamle. İkincisi okuyan erkek sayısı okumayanların altı katından altı katından elli eksikmiş. Aynı zamanda altı y eksi elli okuyan e, kızların, okuyan bayanların pardon sekiz katıymış. sekiz katı, o zaman burası on altı x olacak. Birinci denklemim o zaman altı y eksi on altı x eşittir elli olacak. İkinci denklemde komple bunların toplamları beş yüz elli. Yani topladığım zaman üç x artı yedi y eksi elli eşittir beş yüz elli olması gerekiyor. Bu denklemi çözdüğümüzde, şu şekilde çözdüğümüzde işte y benden x'i istediği için y'yi yok etmem gerekiyor. Gerekli işlemleri yaptım ben biraz önce. X eşittir yirmi beş geliyor. Burada işte şu iki denklemi yok etme metodunu kullandığımızda. Ee, okuyan şey e, siyasi partide kaç tane bayan vardır diye soruyor. Yani üç x'i soruyor. üç ile yirmi beşi çarpınca yetmiş beş gelecek. Cevap Denizli o zaman.